Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Şimdi gazete başlıkları üzerinden Fenerbahçe gündemini sizlere aktarmaya çalışacağım. Paşa'ya hücum başlığını atmış Fotomaç Fenerbahçe sayfasında yine transferle ilgili haberler var. Fenerbahçe Eren, Umut Bozok ve Doğucan'ın peşinde. Kanarya yeterli kontenjanı, yerli kontenjanı genişletmek için harekata başladı. Kasımpaşa'nın bu sezon parlayan yıldızları radara alındı. Gerçekten bu sezon özellikle Kasımpaşa ikinci devrede ortaya koyduğu oyun ve oyuncularıyla şu anda ligin flash ekipleri arasında yer alıyor. Fenerbahçe bu sezon Kasımpaşa'da yıldızları parlayan 3 yerli oyuncu için harekat başlattı. Sarı lacivertler gelecek sezon ilk 11'de 4 yerli oynayacağı için planlarını da bu doğrultuda yapıyor. Hedefte Kasımpaşa'nın gözde isimleri Eren Elmalı, Doğucan Haspolat ve Umut Bozok var. Kanarya İstanbul ekibiyle sözleşmeleri devam eden 3 genç futbolcu için de lacivert beyazlı kulüple görüşmelerin startını verdi ama bonservisleri oyuncuların çok çok yüksek. Yine sol bek Eren Elmalı gösterdiği performansla birçok takımın radarına girmiş durumda. 21 yaşındaki futbolcunun kulübüyle 2025'e kadar kontratı bulunuyor. Talibi çok olduğu için bonservis bedeli de 2,5 milyon avroya kadar yükselmiş durumda. 22 yaşındaki ön libero Doğucan da teknik kapasitesi ve oyun aklıyla farkını hissettirdi. Bir yıl daha kontratı var. Paşa 1 milyon avro istiyor. 14 gollü Umut Bozok için de İstanbul ekibi 4 milyon avro talep ediyor. Eren'in peşinde Trabzonspor'da var. Yine aynı şekilde Umut Bozok da Galatasaray'la adı geçiyor. Bakalım bu oyuncuların sezon sonundaki akıbeti ne olacak? Çift idman yaptılar. Takımla ilgili bilgilere bakalım. Kanarya Kayserispor mücadelesinin hazırlıklarını sürdürdü. Sarı lacivertler günü çift antrenmanla geçirdi. İlk seansta salonda denge ve dayanıklılık çalışması gerçekleştirdiler. Akşam bölümünde ise sahaya indiler. Sarı kırmızılara karşı oynayacakları maçın taktiğin üzerinde geçtiler. Yine çift kale maçta da antrenman sona erdi.
Fenerbahçe'den Roberto Mancini bombası. Yeni sezonda takımın başına kariyerli bir teknik adamı getirmek isteyen Fenerbahçe, Alman milli takımından ayrılan Joachim Löw ile uzun bir süredir temas halindeydi. Bunun yanında Portekizli teknik adam Jorge Jesus ile de görüşmelere devam ediliyor. Ayrıca Fenerbahçe'de önemli bir gelişmenin yaşandığı da öğrenildi. Sarı lacivertli kurmaylar İtalyan milli takımındaki görevinden ayrılmayı planlayan Roberto Mancini'yi de listesine dahil etti. Daha önce Galatasaray'da görev yapan, İtalya'yı Euro 2020 şampiyonluğuna taşıyan Mancini, İtalya'yı Dünya Kupası finallerine katılmaya hak kazanamayınca böyle bir karar aldı.
Mancini bu kararından vazgeçmezse Sarı lacivertli kurmaylar kendisiyle temasa geçip şartlarını öğrenmeyi planlıyor. Yarın oynanacak Türkiye-İtalya hazırlık maçında İtalya'nın başında olacak olan Mancini ile Türkiye'de ilk temasın gerçekleşme ihtimalinin olduğu da gelen haberler arasında. Başkan Ali Koç'un böyle bir olası gelişmeye onay verdiği de belirtiliyor. Fenerbahçe'de Mesut kararı verildi. Mesut Özil'in teknik direktörü İsmail Kartal'a sert tepki gösterdiği için kadro dışı bırakılmasına Fenerbahçe yönetimi tarafından karar verilmişti. Yıldız futbolcuya yaz transfer döneminde talip çıkması halinde gereken her türlü kolaylık gösterilecek. Yönetim böylece en azından Mesut'un maaşından kurtulmayı planlıyor. Sezon sonunda gelecek yeni teknik direktör faktörü de bu konuda belirleyici olmayacak. Bir türlü beklenen performansı veremeyen Mesut Özil yönetim kararıyla gözden çıkarılmış durumda. Oyuncunun senelik maaşı ile ilgili 3 milyon euro garanti ve 550 bin euro imza parası açıklanmıştı. Ancak maç başı ve primlerle Fenerbahçe'den ne kadar kazanacağı tartışma konusu. Yıldız oyuncunun Kanarya'ya maliyetinin oldukça yüksek olduğu belirtiliyor. Yönetim de en azından bu büyük rakamı ödememek için muhtemel tekliflere sıcak bakacak. Mesut'un bonservis alınmadan da yollanabileceği öğrenildi. Tabi burada onu transfer edecek kulübün maaşının tamamını ödemesi gerekecek. 33 yaşındaki futbolcunun 2024'e kadar mukavelesi bulunuyor. Eğer ayrılmazsa Sarı Lacivertler önümüzdeki iki sezonda oyuncunun parasını ödemek zorunda kalacak. Bazı MLS ve Arap takımlarıyla birlikte Uzak Doğu'dan birkaç kulübün onunla ilgilendiği biliniyor. Ancak şu ana kadar resmi veya resmi olmayan hiçbir teklifi yönetime ulaşmadı. İlerleyen yaşı, kolay sakatlanması ve beklenen düzeye bir türlü gelememesi sebebiyle Mesut Özil çok erken gözden düştü. Büyük beklentilerle Fenerbahçe'ye transfer olan Mesut bu sezon Fenerbahçe formasıyla 26 maçta 9 gol ve 2 asistlik performans sergiledi. Fenerbahçe'de Miha Zajc kararı. Adı ara ara gönderilecekler arasında yer alan Miha Zajc son 2 aydaki performansıyla bambaşka bir seviyeye çıktı. Sloven Yıldız hem Fenerbahçe'de hem de ülkesinin milli takımında çok iyi oynuyor. Kanarya gelecek sezon için kadrosunda birçok yabancı futbolcuyla yollarını ayıracak ancak Miha Zajc aralarında değil. Yönetim yeni teknik direktörden bağımsız 27 yaşındaki oyuncuyla yeni kontrat yapmayı planlıyor. Oyuncunun menajeriyle 3 yıllık yeni sözleşme üzerinden görüşmeler yapılıyor. Miha Zajc da kariyerini Sarı Lacivertler'de sürdürmek istiyor.
Fenerbahçe tarihi piyango. Hem kadro dışı kaldı hem de 7 milyon euro kazandırabilir. Fenerbahçe'de flash bir kararla kadro dışı bırakılan Ozan Tufan için gözler transfere çevrildi. Ozan Tufan'ın kadro dışı kalma sebebi olarak da son dönemde takımın yakalamış olduğu moral motivasyonu bozucu davranışlar gösterilmişti. Sarı lacivert takımda Mesut Özil'le beraber kadro dışı kalan Ozan Tufan için artık gözler Watford'a çevrilecek. Sezon başında satın alma opsiyonuyla Watford'a kiralanan Ozan devre arasında geçici olarak Fenerbahçe'ye geri dönmüştü. Premier Lig ekibinde forma fırsatı bulamayan tecrübeli orta sahanın Sarı lacivertlere dönüşü de istediği gibi gitmedi. Watford'da sadece 7 Premier Lig maçına çıkan ve skor katkısı sunmayan Ozan, Fenerbahçe'de de 6 maçta 171 dakika oynadı ve gol veya asist yapamadı. Hem fiziksel hem de performans anlamında ciddi bir düşüş içerisinde olan 27 yaşındaki futbolcunun geleceği belirsizlikler taşıyor. Eğer Premier Lig'de Watford küme düşerse Ozan Tufan'ın bonservisi isteğe bağlı bir hal alacak. Ancak İngiliz ekibi Premier Lig'de kalırsa o zaman zorunlu satın alma opsiyonu devreye girecek ve Fenerbahçe 7 milyon euroluk bir bonservis elde edecek. Şu anda milli takıma seçilmeyen, Watford'da kadroda düşünülmeyen, Fenerbahçe'de de kadro dışı kalan Ozan Tufan için 7 milyon euroluk bir bonservis Sarı lacivertler için ciddi bir kazanç olacak. Şu anda Premier Lig'de bitime 8 hafta kala bir maç eksik olan Watford 22 puanla 18. sırada, yani küme düşme hattında bulunuyor. Ada basınına göre Watford en önemli küme düşme adaylarından biri. Eğer Watford ligde kalırsa Ozan Tufan kariyerini kurtarma adına Premier Lig'e geri dönecek ve Avrupa'da kalacak. Fenerbahçe ise performans alamadığı ve kadro dışı bıraktığı oyuncusundan 7 milyon euro gibi bir para kazanacak. Fenerbahçe'de Ferdi Kadıoğlu gelişmesi. Fenerbahçe milli arada sakat oyuncularıyla yakından ilgileniyor. Attila Szalai ile beraber Ferdi Kadıoğlu'nun form durumunu İsmail Kartal oyuncularıyla birebir görüşerek takip ediyor. Bununla beraber sakatlığı nedeniyle bir süredir sahalarda olamayan Ferdi Kadıoğlu'nun da yeniden forma giymek için büyük uğraş verdiği ve sıkı çalıştığı ifade ediliyor. İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'nin milli aranın ardından oynayacağı Kayserispor karşılaşmasında Ferdi Kadıoğlu'nu riske etmeyeceği ve sahaya sürmeyeceği aktarılıyor. Öte yandan Fenerbahçe hocasının Ferdi Kadıoğlu'nu Galatasaray derbisine sakladığı aktarıldı. Bununla beraber Ferdi Kadıoğlu'nun çalışmalarında özellikle dayanıklılık çalıştığı ve bir an önce çalışmalara dönmek için sabırsızlandığı ifade edildi. Ferdi Kadıoğlu bu sezon toplamda 30 maça çıkarken 3 gol 3 asist üretti.
Fenerbahçe'de İsmail Kartal'ın hedefi belli oldu. Fenerbahçe'nin ayağını gazdan çekmeye niyeti yok. Göreve geldiği günden beri Sarı Lacivertleri Trabzonspor'la birlikte ligin en çok puan toplayan iki takımından birisi yapan teknik direktör İsmail Kartal, Konya galibiyetiyle çıtayı yükseltti. Kupa ve Avrupa'da elendikten sonra lig ikinciliği hedefine odaklanan Kartal, bunu kalan 8 haftada puan kaybetmeden başarmak istiyor. Kısa sürede kemik kadroyu oluşturan, tribünlerin hasret kaldığı mücadeleyi sahaya yansıtarak skor alan Kartal, Alanya maçıyla başlayan galibiyet serisini ona tamamlayarak camiaya moralli bir kapanış sunmayı arzuluyor. Disiplininden taviz vermeyen İsmail Kartal'ın forma adaletinin oyuncu performanslarına olumlu yansıması tecrübeli hocanın inancını ve iddiasını arttırıyor. Ancak milli oyuncular ve sakatlar Kayseri maçı öncesi Sarı lacivertleri zorluyor. Teknik heyet planladığı taktik çalışmaları yaptıramıyor. Buna rağmen moraller yerinde. Kayseri ve Galatasaray maçlarını kazanmaları halinde önlerinin açık olduğunu söyleyen İsmail Kartal oyuncularına rakiplerin ne yaptığına, rakibin kim olduğuna bakmadan kendi oyunumuzu oynayacağız. Fenerbahçe'ye yakışanı yapacağız. Başarılı olacağız sözleriyle moral aşıladı.